Herkese 14. günden merhabalar. Videoya başlamadan önce aşağıdaki Instagram hesabımı takip edip diyetle ilgili merak ettiğiniz soruları bana DM yoluyla sorabilirsiniz. Sizler gün boyunca neler yediniz? Bunları aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Bugün kahvaltıda ilk defa denediğim ve aşık olduğum bir yulaflı omlet tarifi vereceğim. Tadı o kadar güzel oldu ki kahvaltılarınızı artık hep yapmak isteyeceksiniz. Öncelikle süzme peynirden bir dilim alıyorum ve bir çatal yardımıyla iyice eziyorum. Peynirimi çatal yardımıyla ezdikten sonra içerisine bir tane yumurta kırıyorum. Yumurta ve peynir bütünleşene kadar karıştırıyorum. Ardından içerisine 1,5 yemek kaşığı yulaf unu ekliyorum. Eğer yulaf ununuz yoksa yulaf ezmesini robottan geçirip yulaf unu elde edebilirsiniz. Son olarak içerisine ince ince doğranmış maydanoz ekledim. Sizler dilerseniz maydanoz, yeşil soğan, istediğiniz yeşillikleri kullanabilirsiniz. Maydanozu da ekledikten sonra tüm malzemeler birbirine karışıncaya kadar karıştırıyorum.
Yapışmaz tavamın içerisine bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekleyip her tarafa yayıyorum. Ardından hamurumu tavama boşaltıyorum ve eşit bir şekilde tavama yayıyorum. Arka yüzü piştikten sonra diğer tarafa çeviriyorum. Ardından tabağıma yulaflı omletimi alıyorum. Ve kahvaltım hazır. Ben dediğim gibi yulaflı omlete bayıldım. Sizler de denedikten sonra aşağı yorum olarak görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Yaklaşık 2,5-3 saat sonra ara öğünümü hazırlıyorum. Ara öğünümde kabıma koyduğum yoğurdun üzerine kivi ve bir yemek kaşığı yulaf ezmesi ekleyeceğim. Sizler bu meyveyi değiştirebilirsiniz. Muzla da yapabilirsiniz, narla da yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Eğer isterseniz üzerine bir yemek kaşığı bal da ekleyebilirsiniz.
Şimdi ise akşam yemeğimi hazırlıyorum. Akşam yemeğinde ton balıklı salata yapacağım. Eğer akşam yemeğini hazırlayacak zamanınız yoksa veya daha hafif bir akşam yemeği geçirmek istiyorsanız akşam yemeğinde ton balıklı salatayı tercih edebilirsiniz. Marullarımı ince ince doğrayıp tabağıma koyacağım. Ben yeşil soğan da kullandım. Sizler kullanmayabilirsiniz. Yeşil soğanı ince ince yine doğrayıp tabağıma koyuyorum. Maydanoz iyi bir C vitamini kaynağı ve ödem atıcı özelliği olduğundan dolayı salatalarınızda bol bol kullanabilirsiniz. Ben de salatamı bol miktarda ekledim. Ve son malzemem olan mor lahanayı da ekliyorum. Sizler salatanıza istediğiniz yeşillikleri ekleyebilirsiniz.
Yağını süzdüğüm ton balığımı salatama ekliyorum. Ben bir paket ton balığı kullandım. Sizler miktarı dediğim gibi kendi ihtiyacınıza göre arttırıp azaltabilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Bir sonraki günde görüşmek üzere. Hoşça kalın.